Şimdi arkadaşlar kadınlar neden erkeğe bağımlı olarak, yani ekonomik olarak özellikle neden bağımlı yapıldı? Bir kitapta okudum dün. Çünkü arkadaşlar erkekler tek başına var olamıyormuş. Yani kadın yeryüzündeki toprakmış ve kök, nasıl diyeyim, kök veriyormuş erkeğe. Ve erkekler yalnız kalamıyormuş arkadaşlar. Yalnızlığa bizim kadar dayanıklı değilmiş. O yüzden ki biz daha böyle içe dönüyüz ya, onlar dışa dönük. Yani mesela biz içimizle, atıyorum işte saçımızla uğraşıyoruz, kıyafetlerimizle, hep kendimiz benciliz aslında. Onlar hep dışa yönelik mişler. Bu yüzden arkadaşlar onlar yalnız kalınca intihar eden erkekler bile oluyor. Yani arkadaşlar onların evlenmesi, yani mutlu olması için evlenmesi şartmış. Kadınlar öyle değilmiş. Kadınlar evlenmeyince daha mutlu olurlarmış. Bu yüzden bakmışlar ki kadın bağımlı olmuyor. Yani hani onunla olmak istemiyor filan erkekle. Bu sefer maddi olarak, yani ekonomik olarak özellikle bağımlı kılınmış kadın. Bu bir oyunmuş yani erkeğin. Yani şöyle diyebiliyorlarmış. İşte o da beni istiyor aslında. O da bana mecbur. Erkek egosundan kaynaklı böyle bir şey gerçekleşmiş. Kadının iyi mesela siyasette olmaması, birçok yerde olmaması da kadına hep bağımlı kılınmış, hep sınır koyulmuş yani bunlar erkeklerin yaptığı olaylarmış. Geri zekalılar herhalde.